Merhaba, ben Hatice. Kanalıma hoş geldiniz. Matematik öğretmeni, aynı zamanda Montessori eğitmeniyim. Bu kanalda sizlerle hem annelik tecrübelerimi hem de öğretmenlik tecrübelerimi paylaşıyorum. Bu videoda annelik tecrübelerimizden bir tanesi. Hepimiz çocuklarımıza kıyafet alıyoruz ve kıyafet alırken belli şeylere dikkat ediyoruz. Daha öncesinde kış alışverişimde de yine Civil'den yapmıştım. O videoyu paylaşmıştım. Yararlı olduğunu düşündüğüm için yine yazlık alışverişimizi sizlere göstermek istiyorum. Civil'den toplu bir alışveriş yaptım. Sizlere tek tek göstereceğim ne aldığımı. Ben genellikle günlük kıyafetleri, kızımın günlük kıyafetlerini sürekli parka çıkıyoruz. Her gün zaten yazın kıyafet değiştiriliyor. O yüzden bol bol tişört, tight tarzı, ince, penye, pamuklu şeyler aldım. Bunları göstereceğim. Ve daha öncesinde aldığım kıyafetler vardı. Genellikle gezmelik kıyafetlerinde işte Civil'den olabilir, Ebebek olabilir, işte Elsival olabilir. Böyle yerlerden alıyorum. Yine hem aşırı pahalı olmayan normal fiyatlı kıyafetleri tercih ediyorum. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Birkaç şeyden de bahsedeceğim. Videonun sonunda tek tek çıkaralım. Ha, bir tane böyle şapka aldım. İlk şapka çıktı. Kitty. Kitty'nin şapkası. Bu indirimliymiş. 17 TL'ye almışım. Neva'nın şapkası hep vardı ama hepsi kayboldu. Nereye gidiyor bilmiyorum. Gerçekten kaybolduğu için bir tane daha alma gereği duydum. Daha rahat edeceğini düşündüğüm için çok büyük bir şey almadım. Bunları parkta kullanıyorum, bu tarz olanları. Daha sonra yine bakarım. Bir tane böyle şapka almışım. Şöyle bir şey almış babası. Neva Cennet'e böyle uzun kollu pamuklu body'ler aldım. Neva Cennet bu 4-5 yaş aldım. Orada giydirdim. Oldu üzerine. Kalıplar biraz küçük. Civil'in kalıpları biraz küçük. Bu şekilde 4 yaş olanları tercih ettim ben. 104 santim diyor. Gayet oldu. Her sene alışveriş yapmıyorum. Üzerine yine aldıklarım oluyor ama ne yapıyorum? Biraz büyük alıyorum ki seneye de giymesi için. Kıyafetlerde genelde bunu yapıyorum. Aşırı derecede değil tabii ki ama yine de büyük olmasına dikkat ediyorum. Neva Cennet köyde de zaman geçirir. Yaylaya da gitme planımız var. Orada da böyle uzun kollar Neva Cennet'e işine yarar diye düşündüm ve onlardan aldım biraz. Şöyle çıkarayım şuradan. Düz tişörtler. Bu şekilde düz tişörtler. 3 yaş yazıyor. 98 santim. 3-4 yaş aralığı için uygun. Bu tişörtlerden bol bol aldım. Geçen sene de bunlardan almıştım. 2-3 yaşını almıştım. Bunlar hala Neva Cenneti oluyor. Ama şöyle göstereyim.
Yani 2,5 yaşındaki çocuk için 3-4 yaş uygun olur sizin için. Diğerleri bu bayağı küçük artık. Yine giydiririm bunu. Dediğim gibi bol bol yazın parka çıkıyoruz. Her gün kıyafet değiştiririz. Bir kere, iki kere, üç kere kıyafet değiştiriyoruz. O yüzden bunlardan da bol bol aldım. Böyle aldım. Bunları tabii ki yıkayacağız. Etiketler çıkacak. Bu tişörtlerden alırsanız 2,5 yaş için 3-4 yaş, 3,5 için 4-5 yaş alabilirsiniz. Yine bakın bunun aynı rengi. Bu solmuş. Ama yeni duruyor yani. Yine parklarda bol bol Neva Cennet bunları giyer. Yine bir tişört aldım. Bu tişörtlerin fiyatını da söyleyeyim sizlere. Bu tişörtler peşin 35, taksitli 38,80. 35 TL bu tişörtlerin fiyatı. Tişört 35. Bu body ne kadarmış? Bu body de 30 TL. Bunlar da 30 TL. Düz body'ler. Böyle 30 TL. Şort almışım Neva Cennet bir tane. 50 TL. Şort. Yine 3-4 yaş bir tane tişört almışım. Bunun fiyatı 70 TL. Şu 70 TL. Yine uzun kollu lacivert almışım. 30 TL'ydi bunun fiyatı. Bir de bunun kırmızısını almışım. 3 rengini almışım. Kırmızı, sarı, bir de lacivert. Böyle kırmızı bir renk. Bunları dediğim gibi Neva Cennet siz uzun kollu tercih etmezseniz köye gidiyoruz, yaylaya gidiyoruz. Oralarda lazım olur diye düşündüm. Bir de büyük aldım bilerek. Kışın da bazen altından giydirmek gerekiyor. Çok soğuk havalar oluyor. Dışarıya çıkarıyoruz. Altından böyle uzun kollu body'leri ben seviyorum giydirmeyi. Üstüne de mont giydirmeden de dışarı çıkardım oluyor çünkü ben Adana'da. O yüzden bunları da kışın da giydiririm. Rahat bir şekilde. Baharda da çok rahat giyer. Tişörtlerden devam edeyim. Şöyle bir tişörtümüz var. Bakayım bu ne kadarmış. Bu da 40 TL. Böyle tişörtler 40 TL. Uygun yok. Yani önceden tişörtler işte 20 liraya buluyordunuz. 20-25 liraya. Şu an tabii ki her şey iki katı fiyatı. Şu tişört 40 TL. Bakalım başka ne almışım. Yine bir body. 3-4 yaş.
Sonra bakalım. Bir tane böyle tişört. Bu tişört ne kadar? Bu da 3-4 yaş. Bu da 53,99. Yani 54 TL şu tişört. Bugs Bunny'li bir tişört. Düz tişört 35 lira. Bu da pembesi. 4 yaş. Bunu 4-5 yaş almışım bakın. 4-5 yaşta gayet olur Neva'ya. Diğerlerini de 4-5 yaş alabilirmişim aslında. Yine bir tişört. Bu da 40 TL. Şöyle göstereyim. Bol bol tişört almışım Neva'ya. Bir tane elbise. Bu da 70 lira. 70 liralık bir elbise almışım şöyle. Bu da çok sevimli duruyor. Nevocuğum giyecek. Bakalım başka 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 başka. Pijamalara geldik. Pijamalar. Pijamalar, pijamalar. 3-4 yaş. Böyle bol bol tayt aldım Neva Cennet'e. 3-4 yaş bunlar yine. Biraz uzun geliyor Neva'ya. İyi oldu böyle. Uzun uzun. Sonra rahat rahat giyer. Yine onun beyazlısını almışım böyle. Bunların fiyatı 45 TL. Çok güzel ama yumuşacık. Bir tane böyle almışım. Bu da 3-4 yaş. Bunun fiyatı ne kadarmış? 60 TL'de şöyle bir. Bunun kumaşı da böyle ketenimsi. Bakayım kumaşı yazıyor mu? Viskoz diyor. Viskoz bir kumaş ama böyle zaten terletmeyen bir kumaş galiba. Belli çünkü. Bu da çok tatlı duruyor böyle. Bunu da 3-4 yaş aldım. Giysin diye olmuşum. Bunu da yine 3-4 yaş tight pijama, penye. Hep uzun aldım. Şortları var evde zaten. Ben bir tane aldım sadece. Bu şeydi. Bunu küçük yeğenime almıştım bunları. Bunları küçük yeğenime almıştım. İki tane şöyle. Salih ama. Şuraya koyayım bunları. Yine 3-4 yaş. Bu da 35 TL bu da böyle tight. Pijama tight. Yatarken giyilir. Ondan sonra parkta çok rahat giyilir. Kışın dediğim gibi biz çok böyle aşırı kalın giydirmiyoruz. Uzun montlar, kabanlar giydirmiyoruz Adana'da. Ben o yüzden pijamaların altına bile giydirdiğim oluyor bunları. O yüzden güzel olur. Yine bir Tight. Biraz kısa bu kapri. Yine bir tight kapri. 3-4 yaş. Bunların hepsi 3-4 yaş. Seneye de çok rahat olur Neva Cennet'e. O yüzden bol bol aldım. Tekrar tekrar alışveriş yapmak istemiyorum. Şu an bunlar 35 lira. Bu mesela 45 lira şunlar. Şu kalın olanlar, biraz kalın olanlar 45 TL. Gezmelerde bile giydirirsiniz. Çok rahat giyer. Parklarda da çok rahat giyer. Hem kalın, baharda da çok fazla giyer bunları. Çok güzel olur. Seneye de giyer dediğim gibi. Seneye de fiyatları herhalde bir 60, 70, 80 olur yani. Bilmiyorum bu gidişle. Bakın böyle yine bir tayt almışım. Dediğim gibi ben bol bol aldım ki sürekli alışveriş yapmak istemiyorum. Neva Cennet'e iç çamaşırı baktım. Ben daha öncesinde iç çamaşırlarımın Neva'nın şunlar böyle kullanıyorum hala, çok memnun kalmıştım. Civil'in iç çamaşırları. Kışın almıştım. Ama daha fazlasına ihtiyacım olduğu için baktım yine ama aynısından yoktu. Aynılarından yoktu. Yine bulabildiğim iç çamaşırlarından aldım. Bunların fiyatı 8.99, 9 TL'ye geliyor. Yine bunlar gibi olsaydı daha güzel olacaktı ama şunlar vardı onun yerine. Böyle uzun 2-3 yaş için böyle uzun vardı. Bunların diğer renkleri kalmamıştı. Belki sizin olduğunuz mağazada kalmıştır. Bakın çok rahat ediyorlar. Küçük olanlarla böyle ya da diğer iç çamaşırları rahat etmiyorlar. Böyle tight şeklinde olanlarla daha rahat ediyor Neva Cennet. O yüzden ben bunlardan iki tane aldım. Eteklerin altına bile giyer. Böyle uzun. Diğer renkleri olsaydı beyaz ya da pembe falan onları alacaktım ama yoktu. Ben de siyahından aldım. İki tane böyle tight şeklinde. 2-3 yaş için çok iyi. Öyle bir tane daha yine iç çamaşırı almışım. Şu tight olanların fiyatı 17 lira. Normal olanlar 9 TL. Şunlar 9 TL. Böyle. Bir de Neva'ya böyle banyoda giymesi için, dışarıda böyle işte şeyde giymesi için terlik aldım. Bu terlikler de ne kadardı? Bunlar da 50 liraydı galiba. Bu terliklerin fiyatı da 50 liraydı. Bunlar da Yönüş'ün. Bir de babası böyle bir kukla almış Neva'ya oradan. Böyle bir kukla. Evet, bu alışverişim böyle. Bol bol dedim, gördüğünüz gibi tişört çok fazla almışım. Tight almışım. Her birini bilerek ne yaptım? Gelecek yılda kullanabilmek adına büyük aldım. Sizlere de tavsiyem öyle yapmanız. Tabii ki eğer her yıl alışveriş yapmak keyfine varmak istiyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Yine Neva Cennet'te yazın yaptığım alışverişi göstereyim. Yazlık alışverişi. Bunları da ebebekten almıştım. 3 parça. Bir tanesi böyle, bunu 3-4 kere giydi Neva Cennet.
Bunların fiyatları da ebebekten aldım. Bunların fiyatları da 80-90 TL civarı oluyor tek fiyatı. Bir tane böyle takım almıştım. Tişört, şort böyle. Bunu 4 yaş aldım. Büyük aldım bilerek. Seneye de giyer, bu sene de giyer. Özellikle tişörtünü. Bakın bu da 4 yaş aldım. Şort, tişört takımı yaptım bir tane. Bir tane de böyle tulum almıştım. Bunu da göstereyim. Bu da 3 yaş. Bu yaz giymesi için Neva Cennet'e. Ebebekten almıştım. Bunların fiyatları da 90-100 TL civarındaydı. Böyle bir tane tulum. Bu da çok sevimli. Bunu belki bayramda da giydiririm Neva'ya. Kurban bayramında giyer. Geçen sene de ebebekten bakın bunları almıştım. Bunlar mesela giydi, şu anda olmuyor mesela, böyle arada alıyorum. Elsiva'dan aldığım bir tane vardı. Onu da göstereyim sizlere. Bakın yazın da giyilir bunlar. Böyle takımlar var. Denk gelmişsinizdir muhtemelen. Yazın da giyilir. Böyle hafif akşam serinliğinde falan da çok rahat giyilir. Böyle bir takım. Bunu da şu an işte bahar önümüzde Nisan'da, Mart, Mayıs'ta giydirdim zaten. Hala şu an belki giyilmez ama dediğim gibi akşam serinliğinde falan çok rahat olur bunlar. Yazın da giyilir. Çünkü kumaşları öyle terleten şey kumaşlar değil. Kalın kumaşlar değil. Evet, alışverişim bu kadar. Bizim önceliğimiz her zaman Neva Cennet'e daha çok kitap. Bizi tanıyanlar bilirler. Diğer videolarımı da göz atarsanız zaten farkına varırsınız. Her ay mutlaka Neva Cennet'e kitap alışverişi yapıyorum. Neva Cennet kitapları çok seviyor. Kıyafetlerde önceliğim pamuklu kıyafetleri tercih ediyorum. Neva Cennet'in rahat edebilecek kıyafetleri tercih ediyorum. Zaten günün büyük çoğunluğu parkta geçiyor. O kadar çok üstümüz kirleniyor ki yazın özellikle sürekli suyla oynuyoruz. Çamur oluyor, toprakla oynuyoruz. Yerlerde oturuyoruz, kaydıraklardan kayıyoruz. Yani hiç böyle şöyle bir şey parkta giydirmek çok mantıklı değil. O yüzden genellikle ben hep bu tarz tercih ediyorum ve memnunum. Sizlere de tavsiyem, eğer siz de bizim gibi sürekli parklarda geziyorsanız böyle civilden rahat rahat alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Her biri 2 sene boyunca giydirilecek kalitede. Yani öyle hemen eskiyen şeyler değil, tabii ki kirleniyor. Neva Cennet yemeğini de kendi yiyor. İşte bol bol üzerine de damlıyor, dökülüyor. Ve her gün günlük olarak bu kıyafetleri kullanıyorum. Tabii ki merak edeceksiniz bu alışveriş ne kadar tuttu. Onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle sadece şunlar. Şöyle şunlar da yok.
Evet, alışverişimiz bunlar. Şu alışveriş şurası 1000 lira tuttu arkadaşlar. Şurası sadece 1000 lira tuttu. Zaten fiyatlar 35 liradan başlıyor en uygunu. 35 liranın aşağısında hiçbir şey yoktu şurada. 40, 55, 60, 70 o şekilde gidiyor. Yani şurası 1000 lira tuttu ve bugün için indirim vardı. 1000 liraya 200 TL indirim geldi. 800 TL'ye mal olmuş oldu. Buna da şükür diyorum. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Çok güzel videolar gelecek. İnşallah onlardan da haberdar olmuş olursunuz. Bu kadar şu anda. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.